Hadi ver şunu ver.
Bana ver.
Kime vereyim? Arkadaşlar sizce 2 mi 7 mi?
Ben.
Kanka ne yedisi?
Anneni yedim.
Tamam.
Ya faşistler kazandı.
Marco da böyle diyorsa, Marco da böyle diyorsa Burak liberaldir.
Ya abi. Abi. Var mısın?
Marco da böyle diyorsa Burak liberaldir.
300 500 300.
Oynayacağınız oyunu sikeyim ben.
Harbi kafa.
Ya
Full para.
Full para.
liberaller kim merak ediyorum bu arada ya.
Okul okumayacak para.
Faşistler oyunu yönetiyor.
Dın tı tın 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 tın
Aynen.
Evet yönetiyorum kanka oyunu.
tın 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 tın.
<chuckles> Lazy oy ver.
Dünyanın en büyük faşistiyim.
Lazy give what bro?
Lazy oy ver. Şu yağı ver artık.
Kimura wawa. Kimura wawa. Lazy öldü bence.
Lazy.
Kulaklık kapalı.
Annen kendini astı.
Ya amına koyayım.
Oy ver. Oy ver, oy ver,
Oynayacağınız oyunu
Oy ver oy
oy ver.
Bro give what?
oy oy ver.
sikeyim.
Duymadık.
Parana sound.
<laughs>
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Oy verince söylersiniz ya, ben PP bakıyorum. Buldum.
<chuckles> <chuckles> Dı nı nı nı.
Yiğit.
Efendim.
Şu oyunu remake atalım olur.
<unintelligible>
Tamam. Gelirim.
Dur dur oynayalım biraz.
Yiğit şu oyuna remake atalım kanka.
Kanka böyle saçma bir oynanış yok çünkü.
Niye, ne oldu ki?
Hadi faşistse bir şey demeyeceğim de yani.
Tamam hadi bir dakika sen hadi diyelim sen de Yiğit oynadınız. Sonrasında kim oynayacak?
Tamam kanka yani ben oynadım. Yiğit oynadı. Ondan sonra birini seçeceğiz yani güvenip yapabileceğimiz bir şey yok.
Tamam oğlum.
E tamam.
Yapabilecek hiçbir şey yok.
Herkes güvendik işte.
Dümdüz bir tecrübe.
Zaten mal seni. Benden sonra President sana gelecek mal.
Olsun.
Ben Yiğit'e şimdi oynuyorum. Sen gideceksin başkasını oynayacaksın. Tamam mı?
Bro senin bir oynayışın yok. Sadece faşist kartı açmışsın. Sana neye veriliyor?
Ha,
Böyle saçma bir şey mi var?
Dostum açıkçası Marco'danın ben faşist olduğunu düşünüyorum. 7'ye verme dediği için verdim.
<chuckles> Hadi Lazy ya. Marco da oyundan düştün.
oyundan mı düşmüş ya?
Bence düşmedi. <laughs> Quit attı.
<laughs> Marco da oyundan çıktın. <laughs>
<laughs>
<laughs>